Meryem, bu çok tehlikeli biliyorsun değil mi? O seni tanıyor.
Tehlikelere alışkınım ben. Hem geride bana üzülecek kimsem yok.
Allah yardımcın olsun.
Cafer! Bir şeyler yap. Öldürecekler kardeşimi, bir şeyler söyle onlara.
Oğlum Memiş. Aç şu televizyonun sesini. Allah'ım. Çok acı çektim. Bitir bu imtihanı artık. Kimsin lan sen? Kimsin lan sen?
Sungurlar yeni bölümüyle yarın akşam Samanyolu'nda.